Çitalar, büyüleyici ve tuhaf gerçekler. Merhaba. Bugün sizlere doğanın en hızlı ve en ilginç kedisi olan çitalar hakkında şaşırtıcı gerçekler anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Çitalar o kadar hızlı koşar ki dört ayakları birden yere değmez. Bir saniyeliğine gerçekten havada süzülürler. Tıpkı uçan kuşlar gibi. Bu hızları onları doğanın gerçek süzgeci yapıyor. 120 kilometre bölü saniye hızla koşabilirler ama sadece kısa süre dayanırlar. Hız yaptıktan sonra nefes nefese kalır. Vücutları aşırı ısınır ve beyinleri zarar görebilir. Yani bu hız bazen hayatlarına mal olabilir. Büyük, vahşi kediler olmalarına rağmen asla kükremezler. Aksine ev kedisi gibi miyavlar ve hatta mırlar. Dev bir kedi ama sesi minicik kedi gibi. Gözlerinden aşağıya inen siyah çizgiler güneş ışığını engeller ve görüşlerini netleştirir. Yani doğanın kendi güneş gözlüğüne sahiptirler. Dünyadaki tüm çitalar birbirine neredeyse klon gibi benzer. Bu durum onları hastalıklara karşı savunmasız bırakıyor ve soylarının devamı tehlikede. Çitalar fiziksel olarak güçlü değildir. Aslan ve sırtlan gibi hayvanlar onların avlarını kolayca çalar. Bu yüzden çoğu zaman yakaladıkları yemeği koruyamazlar. Erkek çitalar grup halinde yaşarken, dişi çitalar tek başına avlanır ve yavrularını büyütür. Yani dişi çitalar gerçek doğa süper kahramanlarıdır. Yavru çitaların sırtında uzun tüyler vardır. Bu tüyler onları bal porsuğuna benzeterek düşmanlarını kandırmalarını sağlar. Minik çitalar adeta doğada cosplay ustasıdır. Hızla koşarken keskin dönüş yapmak zor olabilir. Ama çitaların kuyruğu mükemmel bir denge aracı gibidir. Kuyruklarını kullanarak keskin dönüşler yapabilirler. İşte böyle. Çitalar sadece hızlı değil, aynı zamanda kırılgan, zeki ve inanılmaz bir doğa harikası. Sen en çok hangi bilgiye şaşırdın? Yorumlarda yazmayı unutma. Videoyu beğendiysen abone ol ve yeni videolar için takipte kal.